Define ve Arkeoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bir kişinin resmiyle bağlama büyüsü nasıl yapılır? Bu konudan bahsedeceğim. Dilerim kötü niyetle kullanmazsınız. Resimle bağlama büyüsü, geleneksel ve modern büyü uygulamaları yer alan bir tür aşk veya bağlılık büyüsüdür. Bu tür büyüler, bir kişinin başka bir kişiye romantik veya duygusal olarak bağlanmasını sağlamak amacıyla yapılır. Resimle bağlama büyüsü, hedef kişinin fotoğrafı kullanılarak yapılan bir büyü türüdür ve genellikle belirli ritüeller ve yöntemlerle desteklenir. İşte resimle bağlama büyüsünün nasıl detaylandırıldığı ayrıntılı bir şekilde anlatan bir video, dilerim faydalı bir amaç için yapılır. Gerekli malzemeler. Hedef kişinin fotoğrafı, bağlamak istediğiniz kişinin net bir fotoğrafı. Kendi fotoğrafınız, kendinize ait net bir fotoğrafınız. Kırmızı mum, aşk ve tutku sembolü olarak. Kırmızı ip veya kurdele, bağlama işlemi için kullanılacak. İğne veya küçük bir bıçak, muma isim yazmak için. Küçük bir kase, mumdan damlayanları toplamak için. Gül yaprakları veya lavanta, aşk enerjisini artırmak için. Tütsü, ritüel sırasında ortamı temizlemek ve enerjiyi artırmak için. Kalem ve kağıt, ritüel sırasında yazmak için. Ritüelin yapılışı. Birinci, hazırlık. Sessiz ve rahat bir ortam seçin. Ritüeli yapacağınız alanın temiz ve düzenli olmasına özen gösterin. Tütsüyü yakın ve ritüel alanını tütsü dumanıyla temizleyin. Bu, negatif enerjileri uzaklaştırmanıza yardımcı olacaktır. İkinci, fotoğrafların hazırlanması. Kırmızı mumu alın ve iğne veya küçük bir bıçak kullanarak muma hem kendi isminizi hem de hedef kişinin ismini yazın. Yazarken her iki ismi de düşünün ve tüm beyniniz ve kalbiniz ile odaklanın. Mumu tabak veya benzeri bir kaba yerleştirin ve yakın. Mum yanarken aşk ve bağlılık enerjilerinin yükseldiğini hayal edin. Üçüncü, fotoğrafların birleştirilmesi. Hedef kişinin fotoğrafını ve kendi fotoğrafınızı yüz yüze gelecek şekilde bir araya getirin. Fotoğrafları kırmızı ip veya kurdele ile sıkıca bağlayın. Bağlarken her düğümde hedef kişinin size bağlandığını ve sizi sevdiğini düşünün.
dört. Dualar ve mantralar. Fotoğrafları bağladıktan sonra ellerinizi fotoğrafların üzerine koyun ve gözlerinizi kapatın. Şimdi söyleyecek olduğum gibi bir dua veya mantra okuyabilirsiniz. Bu düğümle seni bana bağlıyorum. Kalbin benimle dolsun. Ruhun benimle birleşsin. Aşkımız ebedi olsun diye bütün benliğinizle inanarak tekrarlayın. Bu duayı veya mantrayı üç kez tekrarlayın ve her seferinde içtenlikle söyleyin. beş. Gül yaprakları veya lavanta kullanımı. Gül yapraklarını veya lavantayı fotoğrafların etrafına serpin. Bu, ritüelin aşk enerjisini artıracaktır. Gül yapraklarını serperken, hedef kişinin size olan sevgisinin arttığını ve güçlendiğini hayal edin. altı. Ritüelin tamamlanması. Mum tamamen yanana kadar bekleyin. Mum yanarken ritüelin enerjisinin evrene yayıldığını ve etkisini göstermeye başladığını düşünün. Mum tamamen yandıktan sonra fotoğrafları güvenli bir yerde saklayın. Bu yer kesinlikle kimsenin bulamayacağı ve dokunamayacağı bir yer olmalıdır. Dikkat edilmesi gerekenler. Bağlama büyüleri etik ve ahlaki açıdan tartışmalı olabilir. Bir kişinin özgür iradesini etkilemeye çalışmak ciddi sonuçlar doğurabilir. Bu tür ritüelleri yapmadan önce niyetinizi ve sonuçlarını dikkatlice düşünmelisiniz. Ritüel sırasında ve sonrasında pozitif düşünceler ve enerjiler yaymaya özen gösterin. Negatif düşünceler büyünün etkisini azaltabilir veya tersine çevirebilir. Eğer ritüel sonuç vermezse bu durumu zorlamaktan kaçının. Herkesin özgür iradesine saygı göstermek önemlidir. Ama bu durumda büyük bir ihtimalle bu yaptıklarınıza yaparken sonuç vermeyeceğine inanıp tamamen içtenlikle yapmadığınızdan dolayı olduğunu unutmayın. Bu adımları hızlı takip ederek resimle bağlama büyüsünü gerçekleştirebilirsiniz. Ancak büyünün yarattığı etkinin değişebileceği ve kesin sonuçların elde edilemeyeceğinin garantisini unutmamalısınız. Ayrıca böyle bir prosedür yapılmadan önce etik ve çerçeve boyutlarını göz önünde bulundurmanız önemlidir. Bağlama büyüsünün etkileri ve sonuçları. Resimle bağlama büyüsü yapıldıktan sonra etkilerinin ortaya çıkması zaman alabilir. Bu süre zarfında sabırlı olmak ve büyünün enerjilerinin çalışmasına izin vermek önemlidir. İşte bağlama büyüsünün olası etkileri ve sonuçları. bir. Duygusal bağlılık.
Hedef kişi size karşı daha güçlü duygusal bağlar hissetmeye başlayabilir. Sizi daha sık düşünmeye ve size daha fazla ilgi göstermeye başlayabilir. Hedef kişinin davranışlarında size karşı daha sıcak ve sevecen bir tutum gözlemleyebilirsiniz. iki. Fiziksel yakınlık. Hedef kişi sizinle daha fazla vakit geçirmek isteyebilir. Sizi görmek, sizinle konuşmak ve birlikte zaman geçirmek için daha fazla çaba gösterebilir. Fiziksel temas ve yakınlık arayışı artabilir. üç. Ruhsal ve enerjik bağlantı. Hedef kişiyle aranızda güçlü bir ruhsal ve enerjik bağlantı oluşabilir. Bu, birbirinizin düşüncelerini ve duygularını daha iyi anlamanızı sağlayabilir. Telepatik iletişim veya rüyalar aracılığıyla birbirinizle bağlantı kurabilirsiniz. Bağlama büyüsünün etkisiz hale getirilmesi. Eğer bağlama büyüsünün etkilerini sonlandırmak veya tersine çevirmek isterseniz belirli ritüeller ve yöntemler kullanabilirsiniz. İşte bağlama büyüsünü etkisiz hale getirme adımları. bir. Ritüel alanını hazırlama. Sessiz ve rahat bir ortam seçin. Ritüeli yapacağınız alanın temiz ve düzenli olmasına özen gösterin. Tütsüyü yakın ve ritüel alanını tütsü dumanıyla temizleyin. Bu, negatif enerjileri uzaklaştırmanıza yardımcı olacaktır. iki. Fotoğrafların ayrılması. Daha önce bağladığınız fotoğrafları bulun ve dikkatlice çözün. Fotoğrafları ayırırken her iki kişinin de özgür iradesine kavuştuğunu ve bağın çözüldüğünü düşünün. Fotoğrafları ayırdıktan sonra kırmızı ip veya kurdeleyi kesin ve yakın. üç. Temizleme ritüeli. Ayrılan fotoğrafları temizlemek için bir kaba veya tabağa su hazırlayın. Suya biraz deniz tuzu ekleyin. Tuz, negatif enerjileri temizlemek için kullanılır. Fotoğrafları suya batırın ve temizlenirken bağlama büyüsünün tüm etkilerinin yok olduğunu ve her iki kişinin de özgür iradesine kavuştuğunu hayal edin. dört. Dualar ve mantralar. Fotoğrafları temizlerken şimdi söyleyecek olduğum gibi bir dua veya mantra okuyabilirsiniz. Bu bağları çözüyorum. Her iki ruhu da serbest bırakıyorum. Özgür irade geri gelsin. Aşk ve bağlılık kendi yolunu bulsun. Bu duayı veya mantrayı üç kez tekrarlayın ve her seferinde içtenlikle söyleyin. beş. Ritüelin tamamlanması. Fotoğrafları sudan çıkarın ve kurulamaya bırakın. Kuruduktan sonra fotoğrafları güvenli bir şekilde saklayın veya imha edin. Tütsüyü yeniden yakın ve ritüel alanını tekrar temizleyin. Bu, ritüelin tamamlandığını ve enerjilerin dengelendiğini gösterecektir. Bu büyünün etik ve ahlaki boyutları.
Bağlama büyüsü gibi ritüeller etik ve ahlaki açıdan tartışmalıdır. Bir kişinin özgür iradesini etkilemeye çalışmak ciddi sonuçlar doğurabilir. Bu tür ritüelleri yapmadan önce niyetinizi ve sonuçlarını dikkatlice düşünmelisiniz. İşte bazı etik ve ahlaki boyutlar. bir. Özgür irade. Her bireyin kendi özgür iradesine sahip olma hakkı vardır. Bağlama büyüsü bir kişinin özgür iradesini etkilemeye çalışabilir ve bu da etik sorunlara yol açabilir. Bir kişinin rızası olmadan yapılan büyüler, kişinin duygusal ve ruhsal sağlığı üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. iki. Karmik sonuçlar. Birçok inanç sistemine göre yapılan her eylemin bir karmik sonucu vardır. Başkalarının özgür iradesini etkilemeye çalışmak, olumsuz karmik sonuçlar doğurabilir. Olumsuz enerjiler, büyüyü yapan kişiye geri dönebilir ve kendi yaşamında zorluklara yol açabilir. üç. Ahlaki sorumluluk. Bağlama büyüsü yaparken niyetinizin saf ve iyi olması önemlidir. Kötü niyetle yapılan büyüler hem hedef kişiye hem de büyüyü yapan kişiye zarar verebilir. Ahlaki sorumluluk, başkalarının duygularına ve özgür iradesine saygı göstermeyi gerektirir. Sonuç: Resimle bağlama büyüsü, aşk ve bağlılık enerjilerini artırmak için kullanılan bir ritüeldir. Bu ritüelin başarılı olabilmesi için doğru malzemelerin kullanılması, ritüelin doğru bir şekilde yapılması ve niyetin saf olması gereklidir. Ancak bu tür ritüellerin etik ve ahlaki boyutlarını göz önünde bulundurmak ve başkalarının özgür iradesine saygı göstermek önemlidir. Eğer bağlama büyüsünün etkilerini sonlandırmak isterseniz, biraz önce belirtilen adımları takip ederek büyüyü etkisiz hale getirebilirsiniz. Unutmayın ki her bireyin kendi özgür iradesine sahip olma hakkı vardır ve bu hakka saygı göstermek sağlıklı ve dengeli ilişkilerin temelidir. Şimdiden mutluluklar dileyerek videomuzu sonlandırıyor ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.